Mahallenin sorunlarını bilmek ve bunu ilgili yerlere iletebilmek. Biz mahalle konseyleri olarak yani bir yerde uygun deyim olacaktı sanırım. Bir köprü görevi görüyoruz. Mahalle toplantılarımızı o mahallenin yerlerinde yapıyoruz. Bizzat kendimiz gidiyoruz oraya. Konsey üyelerimizle orada buluşuyoruz. Oradaki sorunları alıyoruz. Ve ben belediyeye döndükten sonra bu sorunları ilgili müdürlüklere gönderiyorum. Fen işleri ise fen işleri müdürlüğüne, park bahçelerle ilgili ise park bahçelerle müdürlüğüne. halkla ilişkiler müdürlüğünü ilgilendiren bir sorunsa oraya gönderiyorum. Arkadaşlarımız bu doğrultuda çalışmalarını yapıyorlar. Sonucu tekrar bize bildiriyorlar konseye. Ve biz bu konseydeki bu sorunların çözülüp çözülmediğini bir sonraki toplantıda yine konseydeki arkadaşlarımızla paylaşıyoruz. Dolayısıyla bir eşgüdüm, bir birliktelik içerisinde sorunların çözümünü sağlıyoruz.